Muğla'daki Deniz Kaplumbağaları Araştırma, Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi'nde tedavileri tamamlanan Timur ve Fatih isimleri verilen caretta carettalar Sarıgerme sahilinde denize salındı. Yaklaşık 2 ay önce olta yutması ve misina dolanması sonucu yaralanan deniz kaplumbağalarının tedavileri Ortaca ilçesindeki Dekamer'de tamamlandı. Kaplumbağaların doğal ortama kavuşması için caretta dostu plaj olarak bilinen Mavi Bayraklı Sarıgerme Çevre Eğitim Derneği plajında tören düzenlendi. DEKAMER görevlileri tarafından plaja getirilen caretta carettalar denize salındı. Sarıgerme Çevre Eğitim Derneği Müdürü İsmail Batıbey, çevreye ve doğaya hassasiyet gösterdikleri için takdir edildiklerini söyledi. Işıklandırma dahil tüm düzenlemeleri caretta carettaların yumurtlamasına engel olmayacak şekilde yaptıklarını anlatan Batıbey şu şekilde konuştu.
Yumurtlamasına engel olacak tüm ışıklandırma ve diğer aparatlar onların yumurtlamasına engel olmayacak şekilde yapılıyor ve ona göre bir düzenleme yapıyoruz buraya. Onun için burası da caretta dostu bir plaj olarak geçiyor. DEKAMER tarafından tedavisi tamamlanan 2 adet kaplumbağa bugün denize bıraktık. Ona yolculuklarında başarılar diliyoruz.
Şöyle yatırsak biraz kayar o. Destek ekibi.